Defne, Hazal ne yapıyorsunuz?
Oyun oynuyoruz.
Ha.
Oyun oynuyoruz.
Aa, Niloya da burada oyun oynuyormuş. Merhaba Niloya. Merhaba.
Kızım artık pestin ama ama
Aferin kızlar, siz oynayın burada, tamam mı?
ama sen
Kızlar ben gidiyorum, tamam mı? Bir saat sonra geleceğim, uyku vaktiniz geçmesin. Tamam mı?
tamam.
Tamam. Hadi ben gidiyorum.
Kızım ya benim. Ben yatacağım birazcık.
Ay şunu da kaldıralım.
Size bak. Azar çok uykum geldi. Benim de Defne. Lola senin uykun geldi mi?
Ah abla çok uykum geldi.
O zaman yatalım. Ya bir şey, hadi la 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 bir şeyini gir yat.
Tamam Hazal abla, hemen geliyorum.
Hadi la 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 geç oldu artık yatlanırsan. Gel.
Tamam Defne abla, hemen yatıyorum.
Hmm. Ben oyuncakları topluyorum ben. Kaybettim.
Ben gidiyorum yatmaya.
Tamam git. Biraz daha yatıyoruz. Biraz daha mı? Bunu al.
Ah.
Hadi tamam. Ya.
Niloya kardeşimin evi burası olmalı. Niloya ile beni hep karıştırıyorlar. Neyse kapıyı çalayım da içeri gireyim.
Duydum. Hazal kapı sesini duydun mu? Duydum. Gidip bir bakalım mı? Yok. Aa, La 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 sen mi geldin?
E,
Bizim La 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 sesli bizim. E, o zaman sen kimsin?
Beni hep karıştırıyorlar. Ben Niloya'nın ikizi olan Elif Oya'yım.
La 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 ne kızım var mı diyor? Yok. La la la. Merhaba, merhaba.
Aa, Elif Oya sen misin?
Elif sen misin? Üf, sen Elif ora eve gelsene.
Tamam. Hadi Niloya.
Bu bizim yatağımız. Sen de bu gece bizimle yatabilirsin. Elif uyu, yanımızdan yatmayı ister misin?
Olur.
Hadi uyku vakti geldi, uyuyalım.
Neyse ben de uyuyayım. Yarın Elif Oya ile konuşuruz.